Ayrılmış anne babaların çocukları genelde oğlum mesela benimle yaşıyor. Hani bir şeyler söylediğin zaman fazla beni dinlemiyor. Babayı az gördüğü için o ne derse onu yapıyor. Hatta ben onu psikoloğa götürmek istedim bu yaptığı şeylerden dolayı. Dedi ki ben hasta mıyım ki sen beni psikoloğa götürüyorsun? Oğlum hastalar gitmez ki yani hastalıkla bir alakası yok şimdi hani anneyle hani benim birçok şeyleri yapmadığı için hani ikimiz birlikte gideceğiz.
Şimdi bu konu hassas da bir konu. Anne babaların ayrı olma konusu. Ben şuna çok önem veriyorum. Şimdi anne ve baba çocuk için vazgeçilmez ve yeri doldurulmaz bir şey var. Şimdi eğer anne annelik görevini üstlenmezse bu sefer çocuk başka anneler bulmaya başlayacak. Çünkü o anneyi iç dünyasında bulması gerekir. Eğer baba baba rolünü oynayamıyorsa, yani babalığını gerektirdiği şeyleri yapamıyorsa bu sefer çocuk mutlaka dayıdan, işte abiden, dededen, şeyden almaya başlayacak. Çünkü baba rolü. Ben şu mesajı çok önemsiyorum. Anne babalar ayrı ayrı anne babalar olabilir, insanlar ayrılabilir, anlaşamıyor olabilirler. Bunda herhangi bir şey yok. Çocuğun yaşı ne kadar büyükse o ayrılma süreçleri çocuğun psikolojisinde o kadar şey yapar. Sürekli kavga eden, sürekli çocuğun yanında şey yapan bir anne baba yerine gerçekten iyi iletişim kuran ama ayrı bu süreci yöneten aileyi tercih edilebilir. Yalnız burada şu var. Anne ile baba arasındaki iletişim ne kadar yoğun, iyi olursa çocuğa verilen mesajlar açısından, yani çocuğa neyin doğru, neyin yanlış olduğu, disipline etmek, davranışları vesaire, bunların mesajının aynı şekilde verilmesi çok önemli. Bir de anne baba ile ilgili kötü şeyler söylerse, baba anne ile ilgili kötü şeyler söylerse bu anneyi belki rahatlatıyor olabilir ya da babayı rahatlatıyor olabilir. Oh oh falan, yani bir takım psikolojik bir takım şeyler olabilir. Ama bu çocuğun kendi iç dünyasında kendi babasıyla, kendi annesiyle ilgili olumsuz bir takım durumlar yaratır. Çocuğun annesinde babasında eksik görmesi demek, dünyayı eksik görmesi demek. Bu da kendisini eksik görmesi demek. Neden? Çünkü çocuk bir dünya algılar ve bu dünyanın içinde anne baba çok önemli. Bu anne baba, anne babadan, anne baba onu duygusal olarak, fizyolojik olarak koruyan, duygusal olarak besleyen bir anne babaysa çocuk zaten özbenliği büyümüş ve gerçekten başarılı bir birey olur. Ama eğer öyle değilse bu sefer annesine güvenemiyorsa çocuk, Babası annesiyle ilgili kötü konuşuyorsa, annesi babasıyla ilgili kötü konuşuyorsa o zaman çocuk kendi annem, düşünebiliyor musun? Kendi annem, beni dünyaya getiren varlık şöyle şöyle eksik dediği zaman çocuk kendini de eksik görmeye başlayacak. O yüzden benim önemli bir mesajım olsun bu. Annelerin babaların ayrıysa ve bir takım sıkıntıları varsa birbirleriyle ilgili ne negatif konuşmamaları lazım ve negatif durumlar oluşturmaması icap eder. Mümkünse de kendi çocuğunu seven kişi eğer anne bir disiplin kurmaya çalışıyorsa babanın da o disipline ayak uydurması gerekir. Haftanın 5 günü anne bir disipline etmeye çalışıyorsa bir takım şeyleri, haftanın 2 günü babayla kalıyorsa çocuk, baba o disipline eğer destek verirse çocuk açısından önemli şey olur. O yüzden ayrı olan ya da aile, anne babalarda eşlerin aralarındaki psikolojik problemlerin çocuklar malzemesi olmaması icap eder. O zaman bu haftaki ödeviniz ne? Bu haftaki ödeviniz çok net. Öfkelenmeden önce birkaç kere pratik yapacaksınız. Ne yapacaksınız? İmajine edeceksiniz iç dünyanızda. Çocuğun beni kızdırırken bir düşüneceksin. Ondan sonra öfkelendiğin ve tepki verdikten sonraki son hani düşüneceksin. Ve oradaki hisse bakacaksın. Sonra öfkelendin mi? Çocuğuna öfkelendiğin anda bak, o anda dur ve seçim yap. İnsan olarak en büyük seçimini yapıyorsun ve diyorsun ki o esnada iç dünyanda öfkeni ver. Tepkini ver. Tepkini ver orada. Oradakinin bir sakıncası yok. Orada ver tepkini ve öfkeni verdikten sonraki pişmanlığı daha öfkeni vermeden önce, tepkini vermeden önce yaşa ki orada bir dur. Sonra farkındalığını geliştir ve o virüsleri fark edeceksin. Bakacaksın ki artık çocuğuna o tepkiyi vermiyorsun. Bakacaksın ki o tepkiyi vermediğin için daha öğrenebileceği ortamlar sağlıyorsun çocuğuna. Bu haftaki ödevin çok önemli. Diyeceksin ki ay bu kadar şey yapacak mıyım? Çocuklarımız için değmez mi? Her şey değer. Evet. Evet, MaAile programı burada sona eriyor. Önümüzdeki hafta pazar günü 1'de görüşmek üzere.